Merhaba Astroloji Evreni sakinleri, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, nasılsınız, keyifler nasıl, sağlıklar, sıhhatler iyidir umarım. Evet, geldik Ağustos iki bin yirmi bir burç yorumlarına. Arkadaşlar videonun sonuna kadar izleyin çünkü devamında Eylül'ün de yorumlarını yapıyorum, haberiniz olsun. Su grupları diye ayırdım. Yengeç, akrep, balık. Tamam. Önce Ağustos'u tamamlayacağım, sonra Eylül'e geçeceğim. Haberiniz olsun. Ona, o minvalde izleyin. Ee, evet. Yengeç, yükselen yengeç, Ağustos iki bin yirmi bir. Babası veya çocuğu rahatsız olan yengeçler tam olmasa yüzleri de biraz gülecek. Ee, belki yurt dışından gelen bir haber ya da bir tedavi ya da bir ilaç e, müjdesi sizin yüzünüzü güldürecek. İnşallah daha iyi olur, daha şanslı, daha güzel olurlar diliyorum ve istiyorum. Ee, küçük şansları, şanslarınıza e, çevrenizdeki bazı kıskanç kişilerin müdahalesi olabilir. Yapmayın, insanların güzel kaderleriyle oynamayın. Siz bir yerde birinin kaderini oynarsınız. Yapmayın yani. Ondan sonra yarın da sizin kaderinizle oynarlar. Ondan sonra ne oldu, niye ben bunları yaşıyorum demeye başlıyor ondan sonra insanlar. Yapmayın. Evet. İnşallah yengeçler rahatta, sağlıkta kalırsınız. Ee, Ağustos ayı ve Ocak iki bin yirmi iki arası kazancınız, banka, kredi, miras konuları sıklıkla gündeminize gelip gelip gidebilir. Ee, ama bu konular gündeminize gelirken öfkenize hakim olun. Birçok konuda öfkelenecek, canınızı sıkacak, tartışmalara yol açacaksınız. Hani bazı noktalarda kaş yapayım derken göz çıkarabilirsiniz. Hani öyle bir deyim vardır. Ee, o öyle bir alanı tercih etmeyin derim. Benden söylemesi. Akrep, yükselen akrep, Ağustos iki bin yirmi bir. Bazı akrepler e, sorumlulukları ve aşkları arasında kalabilir. Mesela bazılarınız annenize bakıyor olabilirsiniz. Bakımını üstlenmiş olabilirsiniz. Ama sevdiğiniz kişi size anlayışsız davranıyordur. Anladınız siz onu. Bakışım yetti değil mi? Bir bakışın yetti. Erol Evgin şarkısı gibi. Yetmiştir inşallah o bakışım. Yani daha sizin annenize o şekilde saygı göstermeyen, sizi anlamayan, sizi o minvalde ruhsal olarak gönlünde taşıyamayan insana canım orada kapı duruyor diye diyebilmelisiniz. Ben onu çok seviyorum. Yaparsanız yarın bir gün sizin de kıymetinizi bilmezler. Bunu çok iyi algılayın.
Sizin annenize saygı göstermiyorsa inanın bilin ki kendi annesine de saygı göstermiyordur. Tecrübeyle sabit. Evet. Kariyer hayatınızda kazancınız ile ilgili hayallere fazlaca dalabilirsiniz. Ayaklarınız yere bassın. Ee, yani atıyorum şu an hani şeflik ya da bir görev, bir konum verildi size. Ya da bir görev verildi. Bir grubun başı oldunuz. İşte o çalışma üzerinde ilerliyorsunuz ama o grubun başı siz oldunuz gibi, şeflik gibi bir konum verildi. Çünkü her yerde çok farklı alanlarda farklı çalışmalar olabiliyor. Grup çalışmaları olabiliyor iş hayatında da. Ee, ama hemencecik işte şef olur muyum, müdür yardımcısı olur muyum, müdür olur muyum gibi gibi olaylara girmeyin. Ayaklarınız yere <laughs> sağlam bassın, küçük bir görevle şeyler olmaz söyleyeyim. Ee, ayın yedisi gibi sağlıklı, e, güzel iletişimler, etkileşimler gündeminize gelecek sevgili e, akrepler. Ağustos ayı ve Ocak iki bin yirmi iki arası da aile, e, kazançlar, ani olaylar sıklıkla gündeminize gelebilir. Ani olaylar e, haritalarınızda eğer e, kare açılarınız, yüz ellilikler yoğunsa e, kötü olaylarla karşılaşma olasılığınız yüksek. Ama e, ne bileyim Uranüs e, Güneş'e bir yüz yirmilik yapar, ne bileyim işte e, Merkür'ünüz Uranüs'e bir yüz yirmilik yapar. O yüz yirmilik ani sürprizlere, ani güzel iletişimlere, güzel konulara e, meydan verebilir. Oradan işte bir altmışlık başka bir gezegene bir altmışlık yapar. Ani olaylar ama e, bu ani olaylara e, sürpriz de olsa, kötü olaylar da olsa e, sizin kaderiniz, kadersel olaylar olduğunu e, algılayın. O minvalde hareket edin. Bazı olaylara karşı yani temkinli olun, ani öfkeler sunmayın. Kötü yaşayacağınız olaylarda da çok büyük tepkiler, çok büyük isyanlarda bulunmayın derim. Çünkü yaşamanız gereken bir alan, oradan da ders alıp büyümeniz gereken bir alan. Evet, balık yükselen balık Ağustos iki bin yirmi bir. Ee, bekar balıklar arkadaşlarınız tarafından biriyle tanıştırılabilirsiniz. Yani arkadaş vasıtasıyla birileriyle tanıştırılabilirsiniz. Ee, ancak bu kişinin karakterini iyi analiz edin. Etmenizi öneririm.
İyi analiz edin. Bir dakika. Bazılarınız master ve e, yurt dışında okuma isteğini takıntı haline getirmiş olabilir. Yani master yapmadım, işte onun için işlerim bu kadar kötü. İşte belki yolum açılacaktı. Ya da ne bileyim işte yurt dışına çıksaydım, yurt dışında okusaydım, şu şu okulu çok istemiştim. Ne bileyim bazılarınız belki kabul almıştır. E, keşke şu pandemi çıkmasaydı, oraya gitseydim gibi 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 birçok olayı kendinize takıntı haline getirmiş olabilirsiniz. Şunu sakın unutmayın. Şu an hayatınızda ne yaşıyorsanız olması gereken oydu. Onlar da seçeneklerinizdi ama o seçeneklerin daha önceki verdiğiniz kararlarla, yedi yıl sekiz yıl önce verdiğiniz kararlarla onların bazılarının yolunu siz aslında başka şeyleri tercih ederek aslında geleceğini yok etmişsiniz. O, onun mesela şimdi diyorsunuz yani atıyorum şu an master eğitim alacaktınız. Ama sekiz yıl önce verdiğiniz başka bir kararla aslında onun önünü kesmişsinizdir. Şimdi de keşke master yapsaydım, şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım mı gidiyoruz. Ama onu sen daha önce onun e, ilerisini oluşturacağı kadersel e, yolunu kesmişsindir daha önceki verdiğin kararlarla. Onun için şu anki oluşan neyse onu kabule geç. Öyle daha mutlu olursun. Ee, bazılarınızda anne ile ilgili rahatsızlıklar olabilir. Boyun, tiroid, boyun fıtığı veya zedelenmesi gibi. Dikkat edin. Annenizle ilgilenin arkadaşlar. Evet. Geldik Eylül ayına. Sevgili yengeç, yükselen yengeçler. Eylül iki bin yirmi bir. Eşi, partneri, sevgilisi olanlar hayatın, e, yaşamın duyarsızlığında bir böyle birbirinizi bulduğunuz için birbirinize teşekkür edebilirsiniz. Böyle bunca duyarsız insan varken, bu kadar e, her şeye uzak olan insan varken iyi ki seni bulmuşum diyeceksiniz sevdiğinize. Ay ne güzel kız, minnoş minnoş. Aferin size. Evet, e, uzak yolculuklar için e, yaptığınız planları erteleyebilirsiniz. Eylül ayına geldiğimiz için muhtemel cumartesi pazar kapanmaları gündemimizde. Onun için <laughs> ertelenme olasılığı çok yüksek o planların. Ee, bazı yengeçlerde Temmuz ayında hoşlandığı kişinin e, ifşası e, ile karşılaşan bazı yengeçler var. Bu konuyla ilgili bir kız, kriz daha yaşayabilirsiniz. Hani Temmuz ayında bir yorum yapmıştım ya. E, siz birinden hoşlandınız ama onun dedikodusu ortaya çıkmıştı demiştim ya. On, o olayın bir devamı ola, niteliğinde bir kriz daha yaşanabilir.
Sevgili yengeçler. Evet, akrep yükselen akrep Eylül iki bin yirmi bir. Yeni flörtüyle sorunlarını çözenler barışacak. Çözemeyenler barışamayacak dermişim. Çok basit bir şekilde. Evet, bazı akreplerde baba, eş, baba, sevgili arasında kalabilirler. Dengeyi iyi sağlayın akrepler. Dengede de e, hani ne babacı olun ne sevgilici olun. O dengeyi de karakterli bir şekilde sağlayın ki iki tarafta kırılmasın, gücenmesin. Sizin hakkaniyetli olduğunuzun farkına varsınlar. Ne söylediğinizi de daha iyi algılasınlar. Ee, bazılarınız kariyer, kardeşler, iletişim konusunda kaza niteliğinde kadersel bir hayal kırıklığı yaşayabilir. Bazılarınız da kariyer veya kardeşlerle ilgili yanlış anlama. Hani ciddi manada o da kaza niteliğinde olabilir. Dikkat edin, bunlara yol açmayın, mail vermeyin diyorum. Sevgili balıklar, yükselen balıklar, Eylül iki bin yirmi bir. Evet, bazı balıklar bu ay babanızla eğitim konusunda e, ani çıkan masraflar yüzünden anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Olabilir. E, ya da okul hayatınızda arkadaşlarınızdan aldığınız not veya bilgiler size şifa gibi gelebilir. Bak, bu bir altmışlık açı, yüz yirmilik açının yorumu. Bu da, diğeri de bir yüz ellilik açının yorumu ya da işte kare açının bir yorumu. Yani okul hayatında birileriniz babalarla e, mücadele ederken bazılarınız da arkadaşlarından aldığı bilgilerle şifalanacak, notlarla şifalanacak. E, bir arkadaşınızın sizi e, hareketlerinizin, eylemleriniz konusunda uyarması canınızı sıkabilir. E, bu tarz uyarılar aslında kötü değildir ama hakaret e, çizgisini aşmıyorsa, tatlış bir şekilde uyarıyorsa güzeldir. Ama hakaretvari bir şekilde ya da aşağılayarak, öteleyerek e, size uyarı yapmaya çalışıyorsa zaten o uyarı değildir. Onun için boş verin. <laughs> Kale bile almayın o zaman o insanı. Evet. Şuradan mesaj geldi. <laughs> Evet, e, sevgili su grupları, Ağustos ve Eylül yorumları böyleydi. Arkadaşlar, diğer gruplara da söylediğim gibi eğitim konusunda e, Ağustos ayında yayınlayacağım için bu videoyu çok geçe kalmayın. Şeyler var. Arkadaşlar var, talepler var. Birkaç kişiyi başka alanlara yönlendirdim. Çünkü onların haritaları e, astroloji değil, başka alanlara alanlarda e, gitmeleri gerekiyordu. O alanları tercih etmeleri gerekiyordu. Onları o şekilde yönlendirdim. Belki sizin haritalarınızda da böyle özellikler vardır. Bir an önce gönderin. Yığılma olmasın. Bir an önce derslerimize tam zamanında başlayalım. Yani <laughs> ayın on sekizi dedik, bu sefer ayın yirmi üçü falan diye sarkıtırsak hem sizlere ayıp etmiş olurum, hem kendime ayıp etmiş olurum. Dediğimiz zaman diliminde başlayalım. Gecikme olmasın. Onun için yığılma olmasın. Rahat rahat haritalara bakıp yönlendirmem gereken insanlar varsa yönlendiririm. Bizimle yolculuğuna çıkacak olan arkadaşlarımız varsa da hoş geldiniz derim. Evet, hepinizi seviyorum. Keyifle kalın, mutlu kalın, dikkat edin. Covid, Covid, Covid. Çok dikkat edin. Seviyorum hepinizi. Bye bye.